Ben Pınarhisar Sanayisi'nde çalışıyorum. Babam dedi ki senden bir bok olmaz zaten dedi. Git yazın dedi üç ay sigara paranı kazan. Benim paketini alma, ne yaparsan yap dedi. Tamam dedim ya, sana mı eyvallah edeceğim o zaman. Tabii iki tane yapıştırdı gittik. Lastikçi onun yanına verdi. İnan aldığım para üstümdeki kıyafeti yıkamaz. Sanayi de pis dolu. Bütün itleri, atmaları, yanaşmaları, işe yaramayan ne kadar anadan babadan bedduvalı varsa kimini lastikçinin yanına, kimisini otoelektrikçinin yanına vermiş. Bu kadar piçin olduğu arada hiç olağanüstü bir hal olmaz mı? Olur. Şimdi ben de sanayiye yeni düşmüşüm böyle salak salak etrafıma bakınıyorum. Lastik tamir etmeyi falan öğreniyorum. Sanayinin bütün piçleri benden öncekiler devrecilik yapacaklar. Bana bir şey yapmaları lazım ama ben onlara pek yaklaşmıyorum. Öğlen yemeğine gideceğiz işte. Çay söylediler bir posta. Gittim karşı dükkana, gel dedi, çağırdı Şenol abi. Şimdi herkes sandalyelerine oturmuş. Bana da bir tane akü bırakmışlar. Kapakları da açık. Ben ilk oturduğum zaman kot pantolonu pek anlayamadım onun ne olduğunu. Onlar biliyor ne kadar da pantolonu eritebileceğini o akü suyunun. Çayı içtim, sigarayı içtim. Bana git dediler Zahit abiden, köfteci Zahit'ten beş porsiyon ekmek içine köfte al. Motosiklet burada. Ayağa kalktım. Ben bir soğukluk ilk baş hissettim ama anlayamadım onu. Abi götümdeki don tülbent bezi gibi olmuş. Pantolon komple gitmiş. Yer yer büyük delikler. Bir atladım motora. Peugeot'la anladım ama soğuk bir yerden alıyor yani. Kafayı bir çevirdim aynadan. Benim götümde ne pantolon kalmış ne don. Kabak gibi çıkmış böyle, bir de oturmuşum motora böyle. Abi Onur o görür görmez atladım motordan yere oturdum. Hiç kalkmadım. Sanayiye bir girdim. Sanayi yıkılıyor yıkılıyor. Allah'tan fotoğraf makineleri yok o zaman. Arkadan bir çekseler böyle var ya, Apple gibi böyle arkadan. Amblem böyle. Bıraktım işim işi gitmedim zaten bir daha.